Merhabalar. Geçen hafta Instagram hesabımız üzerinden kadet süreciyle alakalı bizlere ilettiğiniz sorular için hepinize teşekkür ederiz. Şimdi birlikte o soruları cevaplandıracağız.
Kadet sürecini ilk defa duyuyorum. Kadet nedir? Bizimle paylaşabilir misiniz? Aslında isim olarak böyle kulağa yabancı gelebilir, zaten İngilizceden geçen bir terim bu bizim için. Ama ikinci pilot olma yolunda bizim akademimize başvurup akademiye girdiğiniz tüm sürecin tamamını aslında kadetlik süreci diye geçiyor. Siz de bir kadet olarak aslında eğitimlere devam ediyorsunuz. Bitirdikten sonra hedef olarak Türk Hava Yolları'nda First Officer ya da ikinci pilot olarak farklı farklı tabirleri var ama aynı şey bunlar. Bu hedefle girmiş olduğunuz eğitimin sürecinin tamamına kadetlik süreci deniyor.
O zaman dediklerinizden şöyle bir sonuç çıkartıyorum. Hava yollarının kendi ihtiyaçları doğrultusunda dışarıdan personel alarak eğitimlerini tamamlayıp first officer olarak yetiştirme sürecinden biz kadet eğitim süreci diyoruz.
Evet, işin mutfağı gibi biraz. Başvuru sonrasında süreç nasıl ilerliyor?
Başvuru sonrasında öncelikle online İngilizce sınavı, sonrasında psikometrik değerlendirme, sonrasında yetkinlik değerlendirme ile süreç devam ediyor.
Yetkinlik değerlendirmeden sonra da e, insan kaynakları ve iş birimi teknik değerlendirme sürecimiz oluyor. Zaten en sonunda sağlık değerlendirmemiz var.
Pilot olma hikayenizden bahseder misiniz? İstersen senden başlayalım.
Ee, benimki biraz klişe ama e, çocukluk hayaliydi diyebilirim. Türk Hava Yolları'nın da bu programını aslında e, ben sekizinci sınıftayken ilk defa duymuştum. Sonrasında da kariyer anlamında benim ilk hedefim her zaman bu e, program oldu. Üniversiteyi lisans eğitiminde tamamladıktan sonra iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında ilan açılır açılmaz başvurdum ve iki bin yirmi üç Şubat'ta da eğitimime başladım.
Benim de kaptanın aksine aslında çocukluktan gelen bir hayal değildi. Ee, üniversite döneminde çok seyahat etme durumum olmuştu ve o zaman aslında kokpite olan merakım uyanmaya başladı. Sonrasında araştırdıkça Türk Hava Yolları'nın böyle bir imkanı olduğunu gördüm. Zaten öyle bir meslek ki araştırdıkça daha çok seviyorsunuz, daha çok istiyorsunuz ve sizin için artık vazgeçilmez noktaya geliyor. Bu noktadan sonra da Türk Hava Yolları ile beraber bu yola devam ettim.
Ama e, biraz böyle kader gibi oldu. Benim ev arkadaşım e, Türk Hava Yolları'nda pilottu ve onun biraz da hayatını görerek avantajlarını, dezavantajlarını gerçekten hani bir arkadaş olarak, şahit olarak bayağı motive oldum ve öyle başlamıştım.
Sıradaki soruyla devam ediyorum. İlk eğitime hak kazandığınızda nasıl hissettiniz ve kiminle paylaştınız? Kendi hikayemden başlayayım. Ee, eşimle beraber bir akşam yemeğindeydik, ee, ve benim de süreçle alakalı tüm aşamalarım tamamlanmıştı ve yaklaşık, e, bir ay boyunca sonuç bekliyordum, olumlu veya olumsuz şekilde ve bu, e, bir ay süresince de sürekli elimde telefon, heyecanla bildirimleri yeniliyorum, kaydırıyorum, yeni bir mail düşecek mi, sonuç ne oldu diye. Sonrasında yine yemek esnasında, e, bakışlarım telefondayken bir anda olumlu sonuçlanmıştır. Maili karşıma çıktı. Çok heyecanlandım. Normalde de ketum bir insanımdır. Sonrasında bakışlarımı böyle eşime doğru kaldırıp pilot oluyorum. Çak diye elimi uzattım. Sonrasında bizim akşam yemeğimiz de bir kutlama yemeğine dönüşmüş oldu.
İngilizce testinden sonra tekrar dil belgesi teslim etmemiz gerekiyor mu?
Aslında e, sürece ilk başlarken herhangi bir dil belgeniz yoksa online İngilizce sınavına giriyorsunuz ve en son aşama olan insan kaynakları ve iş birimi teknik değerlendirme sürecinden önce dil belgenizi teslim etmeniz gerekiyor. Ama zaten halihazırda bir dil belgeniz varsa en baştan onu beyan ederek sürece başlayabilirsiniz.
Evet, sıradaki soru. Adaylar arasında nasıl bir rekabet var? Kontenjan belli mi?
Aslında bir kontenjan
Yok.
Evet.
Yani hani hangi yılda girmiş olursak olalım galiba <laughs> mütabık olduğumuz ve neredeyse hiç değişmeyen şey bu. Çünkü e, belli kriterleri sağlayan herkese şu an e, havacılık sektöründe ihtiyaç var. Şirketimiz zaten çok büyük bir şirket ve büyümeye de devam ediyor. Dolayısıyla ne kadar uygun aday varsa e, onları almak için sistem onun üzerine kurulu diye düşünüyorum. Ben şahsım adına öyle hissediyorum.
Yani rekabetin aksine aslında birbirinize destek olduğunuz bir süreç oluyor. Uçuş akademisi boyunca arkadaşlarınızla uçuşlarda ders çalışırken buddylik sistemine dayalı bir şekilde birlikte ders çalıştırmasıyla oluyor.
Bu çok önemli. Belki de en majör sebebi bizde tek bir kişi bir yere gelmiyor. Yani belli saatleri dolduran herkes first officer olarak başlıyor. Yine saatlerini dolduranların kaptanlık sırası geliyor vesaire. Dolayısıyla her şey sıranızın gelmesiyle alakalı aslında, birinin önde gitmesiyle alakalı değil. O yüzden çok paylaşımcı bir sektör olduğunu düşünüyorum ben.
Daha çok aslında yani kendinle rekabet içindesin.
Evet.
Kriterleri sağlıyorsun. Hatta mümkünse de olabildiğince işte arkadaşlarınla, buddy'nle onlardan destek alarak aslında bitirmeye çalışıyorsun, değil mi?
Evet, evet.
Kesinlikle.
Sıradaki soruyla devam ediyorum. Yetkinlik değerlendirilmesi tecrübenizden bahseder misiniz?
Aslında bu meslekte ihtiyaç duyulan liderlik, takım çalışmasına uygunluk ve iletişim becerileri gibi yetkinliklerinizin alanda uzman psikologlar tarafından değerlendirildiği bir aşama diyebiliriz.
Aslında bir yandan da önemli bir tecrübe oluyor. Çünkü o hazırlık aşamasında elinize kağıt kalem alıp eşinize dostunuza gidip ya benim kötü özelliğim <laughs> ne görüyorsun, ne var, iyi ne görüyorsun, işte hani bende gördüğün eksiklikler neler falan, o çok önemli bir öz eleştiri süreci gibi geliyor bana.
Nedir? Değil mi?
Hazırlık aşaması çok keyifli. Tabii ki insan geriliyor mülakata gireceği için. Ben hazırlık aşamasının çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. İnsan kendini fark ediyor diye düşünüyorum o süreçte.
En önemli noktalardan biri zaten insanın kendini iyi bilmesi ve kendini iyi bir şekilde ifade edebilmesi diyebiliriz bence bu süreçte.
Hmm. Eğitim nerede gerçekleşiyor? Hangi şehirde yahut yurt dışında olabiliyor mu?
Şu an için eğitim Aydın, Uşak, Adana'da üç ana base'de devam ediyor. Efes, Bodrum'da da geçici olarak eğitimlerin devam ettiğini biliyoruz. Yurt dışında şu an için bir eğitim planlanmıyor.
Ama aslında şeyle devam ediyor diye biliyorum. Yani Aydın base'i bizim merkez base'imiz ama yine eğitim ihtiyaç ve planlama ile ilgili bir ihtiyaç olduğu zaman mesela ben girdikten sonra İrlanda'da eğitim almıştım. Yaklaşık bir on dokuz ay orada eğitim alıp sonra Türkiye'ye gelip İstanbul'da tip eğitimimi tamamlamıştım.
Gerek oldukça eğitim için yurt dışında hala tercih edebiliyorlar. Bazı arkadaşlarımız galiba e, Amsterdam'a tip eğitimde almaya gidenler oldu.
Ben de Londra'ya gitmiştim.
Sen Londra'ya gittin. Ben yetmiş yedi tipi için mesela Roma'ya gitmiştim. Siz
Ben İstanbul'daydım tip eğitiminde. Aydın'daki e, akademimiz, Türk Hava Yolları Uçuş Akademisi aslında şu an için öncelikli tercih ama tabii ki daha fazla pilotumuz olur, daha çok yerde eğitim vermek gerekirse o zaman yurt dışında da birçok yere başvurulabiliyor.
Bir sonraki sorumuz, psikometrik teste nereden çalışabilirim? Psikometrik test adayların teknik yetkinliklerinin ölçüldüğü bir süreç.
Her aşamadan önce şirket size e, o aşamayla alakalı neler hazırlanmanız gerektiğiyle ilgili bir mail atıyor. Orada da bizimle bu test için gerekli modüller paylaşılıyor. E, o modüllere uygun zamanı ayırıp e, yeterli süre ayırılıp çalışıldığında aslında psikometrik teste de hazır olmuş oluyorsunuz.
Bu aşamada aslında dikkat, hafıza, hızlı karar verme ve koordinasyon gibi becerilerinizin ölçüldüğünü söyleyebiliriz.
Programda yaş sınırı var mı? Siz kaç yaşında sürecinizi tamamladınız? Programda yaş sınırı var. otuz yaş olarak güncelde belirlenmiş. Ben programa başvurduğumda yirmi dört yaşındaydım. Bitirdiğimde de yirmi altı yaşındayım.
Ben programı yirmi sekiz yaşında başladım, yirmi dokuz yaşında da tamamladım.
geç başlayıp hızlı bitirenlerden.
Evet.
Güzel. Sizden
Ben de yirmi sekiz yaşında tamamladım.
Ben de yirmi dokuz yaşında tamamladım.
herhalde biz de yakın. Ben de yirmi altıda girip yirmi sekizde tamamlayıp uçuşlara başlamıştım.
İnsan kaynakları ve iş birimi teknik değerlendirmeniz nasıl geçmişti? E, kişisel deneyimimi paylaşmam gerekirse kişisel özelliklerimin meslek ve aynı zamanda şirkete ve kuruma olan uygunluğunun değerlendirildiği bir aşama olarak söyleyebilirim. Burada mesleki motivasyonum, daha önce bu konularla ilgili neler yaptığım hususunda bazı paylaşımlarda bulunmuştuk. Ek olarak da temel havacılık konularıyla ilgili paylaşımlarda bulunduk diyebilirim.
İ K'dan biri katılıyor. Bir de e, uçuştan kaptanlarımızdan biri katılıyor bildiğim kadarıyla. Yetkinlikle ilgili en azından bu mülakatları yapmak konusunda eğitilmiş, uzmanlaşmış kişiler gelecek. Tamamen sizin şirket kültürüyle arasındaki uyumunuzu kontrol edecekler.
Ne mezunusunuz? Başvuru için herhangi bir bölüm şartı var mı? Ben endüstri mühendisliği mezunuyum. Başvuru için eğitim anlamında kriterler ise dört senelik herhangi bir lisans bölümünden mezun olmanız yeterli oluyor.
Ben uzman diyetisyenim.
Örnek olarak değil mi?
Evet.
Ben mühendis kökenliyim.
Ben bilgisayar ve öğretim teknolojileri mezunuyum.
Ben de mekatronik mühendisiyim.
Pilotluk mesleğinin avantajları nelerdir?
Dünyayı keşfetmek diyebiliriz herhalde. Akla ilk geleceklerden biri olacaktır.
Ofis manzarası en bilinen.
Beni en çok çeken kısmı bence kişiye kattığı prestij.
Ee, benim için de dünyaya açılan bir kapı olması ve vizyonunuzu genişletmesi.
Havacılıkla şu ana kadar hiç alakam olmadı. Eğitimde bu açığı kapatabilir miyim? Tabii ki zaten kadet programının en büyük avantajlarından biri bu. Şirket sizi kendi ihtiyaçları doğrultusunda alıp sıfırdan başlayıp yetiştirip First Officer konumuna kadar getiriyor.
Hangi bölümden olursanız olun veya böyle motivasyonunuz yoksa bile araştırdıkça seviyorsanız ve ilginiz sonradan artıyorsa bu mesleği yapabilirsiniz.
Hiçbirimiz havacılık alanının kökenli değiliz. Akademiye girdikten sonra bu uçaklarla ilgili gerekli eğitimlerin tamamı Türk Hava Yolları'nın Uçuş Akademisi tarafından bize veriliyor.
Eğitimin içeriği nedir?
Eğitim modüler ve entegre olarak ikiye ayrılıyor. Entegre eğitimde başlangıçta yedi yüz elli saat teorik dersi tamamladıktan sonra uçuşlarımıza başladık. Uçuşlarımız da toplamda iki yüz saati buldu. Modülerde ise parça parça ilerliyor. beş ders, sonrasında biraz uçuş, beş ders, biraz uçuş, sonrasında da en son dört ders tamamlayıp son kalan uçuş saatlerimizi bitirip eğitimimizi tamamladık.
Eğitim ne kadar sürüyor? Eğitimdeyken maaş alınıyor mu?
Bu eğitim sürecinde Türk Hava Yolları gerekli olan tüm ihtiyaçları karşılıyor diyebiliriz. Nitelikli öğretmenler, model simülatörler, konaklama, ulaşım, özel sağlık sigortası ve, ve bilet avantajları gibi avantajlara da sahip oluyorsunuz. Tüm uçuş eğitiminin verimli geçmesi için gerekli organizasyonu Türk Hava Yolları eksiksiz bir şekilde sağlamış oluyor.
O zaman gelen soru, eğitimi tamamlayan adaylar hangi uçak tipinde görev alıyor? Aslında ilk başladığımız zaman biz, yani bütün eğitimleri tamamladıktan sonra tip için İstanbul'a geliyoruz. Dar gövde uçaklarından başlıyoruz. Çünkü dar gövde uçak operasyonunda geniş gövdeye nazaran bir tık daha fazla, daha yoğun bir uçuş operasyonu olacak. Bu da eğitimden çıktıktan sonra hem bizim pişmemizi hem de uçuş kariyerinde diğer meydanları tanımamıza daha fazla imkan sağlıyor. O yüzden dar gövdede başlıyoruz. Belli bir süre sonra ama tabii ki geniş gövde imkanlarımız olacak.
O zaman son sorumuza geldik. Pilot olarak göreve başladığınızda hangi havalimanında çalışıyorsunuz?
Eğitimlerimizi tamamlayıp First Officer olarak göreve başladığımızda ana üssümüz İstanbul Havalimanı oluyor. Ama tabii ki şirketin ihtiyaçları doğrultusunda farklı görevlendirmeler de gerçekleşebiliyor. Ama özetle söylemek gerekirse İstanbul'dan dünyanın her yerine uçuyoruz.
Sizlerden gelen soruları cevaplandırmaya çalıştık. Umarız keyifli ve verimli bir içerik olmuştur.
Umarım siz de bizim kadar keyif almışsınızdır. Şimdiden süreçte kolaylıklar dilerim.
Sürecinizde başarılar dilerim. Sizlerle birlikte uçmak dileğiyle keyifli süreçler.
Başarılar dilerim. Görüşmek üzere.
Herkese iyi şanslar. Havada görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.